Kış mevsiminde herkes hasta olur. Mesela hasta olmamak için portakal ve mandalina tüketmemiz gerekir. Meyve yemeyi sever misiniz? Sen en çok hangisini yiyorsun?
Nasıl olacağız?
Kahraman.
Nasıl hijyen kahramanı olabiliriz biz?
Yemeklerden önce ve de sonra, diş fırçalamadan önce, tuvaletten sonra, çiğ besinlere mi dokundun? Yine sonra.
Kalan diğer kirli kenarları temizliyoruz. Dilimizi, yanak kenarlarımızı. En sonunda da ağzımıza su alıp ağzımızı gargara yaparak temizliyoruz.
Çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Arkadaşlar, ben sağlıklı dişlerim, hep sağlıklı beslenirim. Ama bugün canım azıcık çikolata çekti. Yiyebilir miyim?
Hayır.
Ama canım çok çekti. Ben galiba sizi dinleyemeyeceğim. Birazcık çikolata yiyeceğim.
Ben bugün yenmek istiyorum. Sana sana yapışacağım ve seni bırakmayacağım. Ben seni çok sevdim.
Ama benim ağrılarım başladı. Of.
Merhaba, ben diş fırçasıyım. Şimdi çikolata, senin orada ne işin var? Sağlıklı dişimi çürütmüşsün. Seni şimdi fırçalayacağım.
Yaşasın. Fırçalandım ve artık yine sağlıklıyım. Yaşasın.
Alkışlayalım hadi bakalım.
Kim süt istiyor?
Evet, teşekkür eder misiniz? Rica ederim. İçebilirsiniz. Açamayanlar ablalardan yardım istesin. Almayan kaldı mı?
Var mı almayan?
Yok. Yok, tamam. Açamayanlar.